Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte markete geldim. Onun markette geldim. Bakın kola. Tamam alacağım. Baba çekmeye başladım bile. Ketçap mayonez. Baba ketçap mayonez alalım mı? Tamam. Ayrıca alırız. Bu da onun market şarkısı. Arkadaşlar ben dayanamıyorum. Barbie'lerin tarafına gideceğim. Çünkü Barbie istiyorum. Barbie, Barbie'leri size göstermek. Aa bakın Barbie'ler burada ayakkabı tarafına gelmiş. İyi işte. Benim en çok istediğim Barbie'ler. Bunlar var yani. Ben çok seviyorum. Hangi birini alacağım kararsızım. Baba alacağım ben Barbie'mi. Tamam mı? Çünkü sabırsızlıkla bekliyordum. Şimdi bir bakayım. Ha, güzel kıyafetli vardı, o nerede?
Bence bunlar şey değil, kırk beş lira. Ötekilerden şeyden Junior'lardan alsaydım daha iyi.
Bu kadar. Bunlar daha iyi. Hmm. Ben bir bakayım. Ya ben bunu alacağım. Bunu alacağım. Bu da güzel en azından yani.
elli lira.
Baba.
Tamam al kızım, bak.
Ha, aldım. Aldım arkadaşlar.
Bak başka bir şey alamazsın, söyleyeyim sana.
Tamam. Aldım arkadaşlar Barbie'mi. Çok güzel. Ben
Araba orada.
arkadaşlar arabaya attım gibi. <laughs> Attım. Çok istedim bu Barbie'yi ben. Arabayı getiriyorum. Araba geliyor arkadaşlar, çok ağır. Şimdi ne var? Arkadaşlar çok ağır.
Bak ben niye garanti oldu?
Çok ağır arkadaşlar ya. Oyun olmuş. Baba, çektikten sonra anneme yollarız, tamam mı?
Hı.
Oo, arkadaşlar.
Fotoğraf yolla kızım.
He?
Fotoğrafı çekeyim. O, o kadar video yollayamazsın. Gitmez.
Ha, tamam.
Anca fotoğraf yollayayım. Video o kadar çok gitmez.
Tamam. Arkadaşlar sonra bakın ne var. Oo, bir iPhone karşısındaymış. Bu da aynı. Arkadaşlar ya. Neden böyle şeyler var anlamadım. Reklamları da bize çekmiyorlar yani.
Temizlik ürünleri. Burada da temizlik ürünleri var. Boya ürünleri. Böyle saç boyaları falan. Annemin kullanmışlar. Burada da temizlik ürünleri. Ya da Barbie'mi değiştirsem. Neyse boşver ya, değiştirmeyeyim. Baba.
Tamam.
Ya da Barbie'mi değiştirsem diyorum ama değiştirmeyeceğim ya.
Ya bunu bu alacağına o büyük gözden al. Bence daha iyi. Buradan bu kadar para vereceğini oradan al.
Arkadaşlar ben şu an ne oluyor anlamıyorum ama aldık artık yani. Hmm. Ay.
Buradan bir tane alacağım, iki tane fiyatını verirsen onun bir an önce
Kaç tane olabilir ki nanemde? Aa bakın arkadaşlar burada şeyler var böyle. Bu çıkartmalar. Böyle oyunlar için galiba bu tür şeyler. Ben bu şeyleri pek bilmiyorum. Aa boyamaymış bu da. Aa arkadaşlar şansıma boyama kitabı da çıktı. Aa. <laughs> O çizgi film çok seviyorum. Arkadaşlar hangi kanaldaydı hatırlayın bir. Tabii ki de T R T Çocuk'ta. Baba ben bu tarafa giriyorum. Oo, neler var arkadaşlar. Burası temizlik ya. Temizlik tarafına girmişim resmen. Bakın şuna bakar mısınız? Her taraf temizlik ürünleriyle dolu. Mesela ben buradan çıkıyorum. Koşarak geldim, koşarak gittim temizlik ürünü tarafına. Aa terlik. Terlik arkadaşlar. Ama teyzem bana terlik almıştı. Hem de ayakkabı terliği. Bunlar falan. Ama şu çok tatlıymış arkadaşlar. Ben bunu çok istiyorum. Çok güzel. Babam nerede? Uuu, babam gitmiş. Babam gitmeye çalışacağım. Keşke şapkamı falan alsaydım. Hı. Buradaymış arkadaşlar. Baba. Ben gerçekten filmi açınca süper videolar çektim. Hmm, ne kadar süper.
Burası yemek tarafı. Turş. Yemek tarafı görüyorsunuz arkadaşlar. Yemek tarafı. Şurada da yağlar var. Ama ben buradan devam edeceğim. Burası içecek tarafı. Bakın. Arkadaşlar duruyor. Şurada da. Bakın. Bunu. Çıksa göstereceğim. Bakın şurası da içecek tarafı. Bayağı yol var oraya kadar. Babam da buraya. Arkadaşlar ya da sen misin sessiz? Ay ben de yok gideceğim sessiz. Ay gitmeyeyim. Baba. Ben buzdolabı içecek tarafına kadar gideceğim. Tamam. Buzdolabı içecek tarafına gidiyoruz. Arkadaşlar. Evet şuradaydı. Burası da dondurma bölümü arkadaşlar. Burası peynir falan peynirdi ama artık şey bölümü. Evet. Tamam. İçecek bölümü arkadaşlar. İçecek bölümü İlk olarak gazoz var burada. Gazoz. Ice tea yani Fanta, Coca-Cola, kola yani. <laughs> Arkadaşlar. Hmm, su var şurada. Arkadaşlar damla su içtiniz mi? Ice tea, ice tea. Ay, Muist burada da. Muist'i. Şundan biri Muist arkadaşlar. Bunu çok beğeniyorlar.
Hangisini seviyorsun daha çok?
Hı?
Hangisini seviyorsun daha çok?
En çok ben Fanta'yı seviyorum.
Ha.
Arkadaşlar burada da sular var. Dümdüz burası su yani. Ah, hiçbir anlam veremiyorum bunlara. Hmm. Baba.
Hı.
İçecek tarafında marketçi bana bir şey sordu, cevap verdim.
Hı.
En çok hangisini seviyorsun dedi içecek. Buna ben Fanta'yı seviyorum dedim. Fanta'yı seviyorum çünkü. Kolayı da bazen içiyorum ama en çok Fanta'yı seviyorum. Yani Ice tea. Değil mi? Yabancısı Ice tea, İngilizcesi şeydi, neydi? Hmm, kara makarna. <laughs> Neyse. Hı. Hı. Coca-Cola Ice miydi? Acaba nasıl Ice? İngilizcesi Arkadaşlar unuttum. Üf, bu çekmekle uğraşıyorum Allah'ım. Baba eve de annem makarna. Yeter aldım. Zaten araba ağırlaştı.
Çok mu ağırlar?
Hı hı, çok ağırlaştı. Poşette şimdi sen bir düşün. Sonra Doğan'a niye haber vermedin dersin. Değil mi arkadaşlar? Çok ağır. Arkadaşlar siz sepet, siz arabanızı bu kadar şey doldurursanız bir ağırlığına bakın, çok ağır. Ağır, ağır. Değil mi baba?
Evet.
Sürmesi de çok ağır arkadaşlar. Benim için daha fazla ağır yani. Tüm yükler ağır yani benim için. Ha, babam kaç tane makarna aldım bakar mısınız bu arada arkadaşlar? Ha. Barbie'mi görebiliyor musunuz? Ay çok güzel, çok güzel. Ay yine mi mavi göz ya? Ay bari yeşil gözlü falan olsaydı. Öf, sıkıldım artık ya. Evet. Tüm bak Barbie bebeklerimin gözü mavi arkadaşlar. Hepiniz biliyorsunuz. Ne olurmuş ya? Burada da çiçek tarafı var. Tabii küçük. Küçük çiçekler tarafı. Oo, çok az. Bu ne ya? Boşluk falan işte. Gıcık şey çocuklar için zararlı. Ben çok anlam, anlam veremiyorum. Büyükler içiyor bu da. Hiç anlam veremiyorum. Hiç. Yani. Arkadaşlar Barbie'me çok güzel. Evimde ayakkabı çıkarsam mı? Şimdi çıkartıp diğerlerini de bir deneyeceğim merak etme. Can. Sonradan başka bir Barbie falan alayım. Çünkü Barbie biriktiriyorum. Barbie biriktireceğim. Baba. Baba. Ben ne biriktireceğim? Söyleyeyim mi? Barbie bebek. Barbie de biriktiririm hem arasında. Oo, oo, doğmuş arkadaşlar. Ben kesinlikle karla oynamıştım. Çok eğlenceli. Ama, ama size göstermemiştim. Gerçekten o an hala hatırlıyorum. Barış abi bizi güldürüyor.
Peki başka ne istedi?
Efendim.
Annem başka ne istedi?
Hmm, bilmiyorum ki.
Ne diyor? Hı?
Cipsi daha burada var. Yok ki.
Baba zaten yeter artık, yeter. Çüş yani.
Bak yoğurt almadık kızım.
Yeter yani. Arkadaşlar şunca önüne bakar mısın? Sonra beni uyarmadın dersin yani. Çüş. Şu kadar ton balığı. Baba bakar mısın?
Onda da değil o. Yağ kızım o yağ. Yağ pahalı.
Ha.
iki yüz otuz beş liraymış bu yağ.
iki yüz lira arkadaşlar çok pahalı. Ben
Çok mu pahalı?
arkadaşlar ben daha önce bu kadar çok para görmedim hayatımda yani. Ben çok para olmaz. Arkadaşlar neyse şimdi kasaya doğru ilerliyoruz. Arkadaşlar çok uzun süreceği için video donduracağım. Arkadaşlar bunlara geçmek çok uzun süreceği için ben videoyu dondurmak istiyorum. Çünkü bunlara geçmek çok uzun sürecek. Çok.
Neyse gel şeye bakalım.
Bir tane.
A yüz bir'e. Orada
Arkadaşlar ben çok uzun sürecek ama aa Çürük Ali. Çürük Ali. Beter Ali miydi neydi? Çürük Ali. Şu Çürük Ali arkadaşlar.
Şey alalım mı Doğanur?
Şu ha? Yeşil olan Çürük Ali, mor olanı tanımıyorum.
Şey yapalım. Bak.
zeytin peynir, muz.
Bisküvi pastası.
Çürük Ali, Çürük Ali, mikrop, mikrop.
Bisküvi pastası yapalım mı?